Sanal dünyada sıkışıp kalan, doğadan gün geçtikçe uzaklaşan modern insanın yaşamı ağaç imgesiyle yeni bir boyut kazanıyor. Fotoğraf ve resim alanında özgün bir dil yaratan Ali Alışır, sanal kavramıyla oluşturduğu çalışmalar dizisine Sanal Manzaralar isimli yeni sergisiyle devam ediyor. Alışır, sanal manzaralar çalışmasında geçmişteki ve günümüzdeki bilgi anlayışını yorumluyor.
Sanal Manzaralar sergisinde özellikle ağaç formuna yer verdim. Çünkü ağaç geçmişten günümüze gelen bilgi kavramını temsil eden, hatta bilgeliği temsil eden bir kavram. Dolayısıyla bugünkü bilgiyle geçmişteki bilgeliği bir araya getirmeye çalıştım çalışmalarımda. Bundan da teknolojiden yararlandım. Gördüklerinizin hepsi aslında bir nevi hem geçmişin hem de günümüzün bir modern bilgi ve bilgelik yorumu diyebilirim.
Sanal manzaralar, gerçeklikle sanallık arasına sıkışan insanın ve toplumun bir yansıması.
Gerçeklikle sanallık arasına sıkışmış ve gitgide doğadan kopmaya başlayan ve kendine yeni sanal dünyalar inşa eden insanın düşüncesini ve yapısını ve alışkanlıklarını ortaya koymaya çalışıyorum. Sanal manzaralarda bu yüzden hem bir manzara hem de bizim kişisel olarak yaşadığımız bir toplumun bir yansıması diyebilirim.
Sanal Manzaralar sergisi 17 Ocak'a kadar Bozlu Art Project'te sanatseverleri bekliyor.